Yalancısın, teröristsin, PKK'lısın. İnsanları yarı yolda bırakıyorsun. Sana kimse güvenemez ha, ben sana bir şey söyleyeyim.
Senin ananı s**eyim ben ya. Troll o çocuğu.
Ya kimse troll değil, biz kes sesini, sen sıkıntılı mısın, şizofreni misin?
Bütün oğlu ya. Ne biçim eşek meşek konuşuyor ya.
Bir şey söyleyeceğim, Allah'ın aveli beni bir dinlesen. Normal oynuyorum, sen ne kadar gerizekalı bir adamsın.
Bak yine bunu izliyoruz ya. Koyayım, bıktım yoru izlemekten ya.
Allah'ım ya baba, nasıl bu adamlar bize denk geliyor? Vallahi ben anlamıyorum ya. Oğlum siz sıkıntılı mısınız ya? Evet, bir gün yine klasik olarak yoru oynuyorum. Yoru kitlemişim, yoru oynayacağım maçta. Her lobide başıma geldiği gibi yine o soru geliyor.
Yoru burada mı? Yoru troll müsün kanka?
Takımdaki iki kişi, bunlar Sage Brimstone. Şizofreni mi dersin, psikopat mı ne? Bunların gerçekten psikoloğu bozuk. Harbiden psikoloğu bozuk bunlar. Birisi çok basit sebepten bir yere doğum olan Jet'e sövüyor. Diğeri 1v5 Ace Clutch attım diye bana sövüyor. Bütün oyun çocuk çocuk davranıp trip falan atıyorlar oyunda. Anlamıyorum gerçekten, kafayı yiyeceğim. Yine klasik bir TR server diyorum ve <laughs> TR serverimiz başlasın o zaman.
Konuşma! Konuşma!
Az konuştuk.
Ayağa kalkmaya tenezzül etmedi.
Laf konuştuk.
Laf konuştu.
Bu ayı mıdır, dayı mıdır?
Karşısındaki ayı mıdır?
Ya saatine yayın aç. Tamam. Şimdi kapatayım, ya saatine kadar açmayayım değil mi?
Evet. Evet.
Yoru burada mı?
Buradayım, buradayım.
Yoru. Troll müsün kanka? Ona göre raise alacağım.
Niye troll olayım kanka?
Ne bileyim. Genelde troll oluyorlar ya.
Buraya bak. Ya nereye akla a**ına koyayım? Troll jet yok mu? Troll reis yok mu? Troll killjoy yok mu? Saçma sapan ön yargılar ya.
Üstüm başım toz için.
Sonra çıkalım mı buradan, bekle.
Benim adım Tatar Ramazan.
Nasıl kör olmadan?
B'de düştü.
Şireki mi sıktı lan klona? Şireki sıktı ya. Ben Cypher sıktı zannettim.
Gidiyorum.
Ananın
3 koştu, 3 3.
İyisin, Malatya'dan yeni geldim kanka, Ocak'ta gittim de.
Kanka bir şey soracağım ya. Cross'u ateş ederken yürüyorsun ya. Onu nasıl kapatıyordun?
Hareket etme hatasını kapatacağız.
Bir dakika. Ateş etme bir. Ateş etme.
Hareket.
Koydum, ateş etme. Allah. Senin ananı s*** ben ya.
Ya durun bir a**ayım ya.
Harbi ananı S*** senin ya Jet.
oğlum? Salak mısın oğlum? Ece şimdi çöveceğim dur. Geri zekalı.
Niye flame atıyorum?
Sıkıntılı kanka, lobiden belliydi ya.
Abi belli falan değil hiçbir şey.
Dayı ne diyorsun ama?
Troll o çocuğu.
Ya kimse troll değil, biz kes sesini, sen sıkıntılı mısın, şizofreni misin am? Gelen geçen trollüyor. Biz salak amına. Geri zekalı oğlum bu şey. Gelen geçeni trollüsün diye aptal çocuğu ya. Yani sen bir troll haberi şunu al da backside tip at.
Ağzını kolunu vuruyorum ama. Hiç sen sıkıntılı mısın kanka, gelene geçen troll müsün bilmem ne misin?
Troll çünkü.
Troll mü rol değil oğlum, kimse troll değil. Sesi kız. Sesi kız amına adama söveceğin. Tamam da ses kısma seçeneği var, SC'ye bas, sesi kıs ama sıkıntılı mısın adama sövüyorsun?
Abi hiç girmesene ya.
La yok geri zekalı oğlum, bu lobide mobide de bana trollü geri zekalı ama.
Sadece kafasına hiza al, iki tane ateş attım ha. Üçüncüye etmedi.
Ses yapalım, döndürelim, B'ye Heaven'a.
Dedi ya. Üçüncüye etmedi.
Ya şunu da al s**eceğim Seycan'ın şimdi. Geri zekalı bu ya. Aptal amınım, gelene geçen trollüyü salak ama beyni yok. At şu duvara artık amına koyayım.
Spike ortada düştü.
Gidiyorum.
Ayakta kalan son.
Cypher'ları Gidiyorum.
Lan ben bombayı almamışım anneniz. Ben bomba bende zannediyorum.
Son 30 saniye.
Sahte ışınlanma. Zıplayalım. Sahte ışınlanma. Ultim hazır.
Benim amacımız ona dedim fem fem karakterim görünüyor ben benim ben sen seve benim sinikini seviyorum sen sana iki kolumdaki paralı bu saatler.
Geri gel.
Yarım armor.
Bir düşman.
Zıplayalım. Sahte ışınlanma.
Kardeşim sakin ya.
Bıraktım mouse falan.
Rol müsün kanks? Backside'a şey.
Adam yakınsa.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike ortada düştü.
Baba yine mi clutch atalım ya bunun üstüne?
Hepinizi tek tek zıplatayım mı? Bunu mu istiyorsun?
Ben atamam ama. Ultim yok.
Sahte ışın. Zıplayalım.
Arkam gelecek.
Başaramadık abi.
Kanka şu midi salın artık. Gidip gidip burada ölmenin bir anlamı yok. Salın orayı. Beklemiyorsun zaten. Gidip gidip tek tek ölüyoruz orayı. Hiç mantıklı değil. Ya bekleyin smoke duvar bitsin. Öyle girin. Bir orada kill vermeye gerek yok iki round.
Sage'sin dura batayım söyleyin aşağı.
Sage drop iste de atsın şey. Bak ya oğlum sen <laughs> adam iyilik yapıyor ettiği lafa bak.
Bütün oğlu ya. Ne biçim eşek meşek konuşuyor ya.
Heaven var bir.
Vent'i kapat. Bek. Aman ne gittiler orada öldüler.
Hadi hadi FF atalım ya.
Ya ne FF Allah'ım ya baba nasıl bu adamlar bize denk geliyor vallahi ben anlamıyorum ya. Oğlum siz sıkıntılı mısınız? Neyin FF?
Ya?
Neyin FF atıyorsun oğlum?
Zorunda mısın?
Kim? Kime diyorsun sen, bana mı diyorsun? Aptal mı oğlum bu?
Abi yok sıkıntılı biri ya. Büyük ihtimal birimle saç pire.
Lan yok tanımıyorum. Allah salağa bak.
TR server, TR.
Sen mutere zaten beyinsiz.
Çok acınası bir yerde ya vallahi.
Evlat olsan sevinmezsin lan gevşek.
Ya Sage birim var ya çok sıkıntılı ya. Vallahi çok sıkıntılı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bak yine bunu izliyoruz ya. Koyayım bıktım yoru izlemekten ya.
Gerçekten geri zekalı.
Ha benim sana bir şey söyleyeceğim. Allah'ın aveli beni bir dinlesen. Lan gerizekalı midden koşup koşup gidiyorsun şuraya ölüyorsun dakika bir. Sen salak mısın? Aptal gibi gidip buraya öleceğine bir sus.
Oyna.
Aptal gibi gidip şuraya öleceğine. Salağın evladı gel benimle oyna ölme amına koyayım. Sen avelsin sen bak sen avel bir adamsın. Mal gibi gidip dakika bir şuraya kill veriyor. Aptal olmasan dersin ki buradaki smoke bit ya da şuradaki duvarı kıralım ben sonra öyle pikleyeyim. Ya biraz beynin olsa beynin yok beynin yok senin. Vallahi beynin yok.
Smoke atmıyor a**ayım kes. Hadi sona kal. Sona
Salak ya. La sonra ne kalsın salak mısın oğlum, normal oynuyorum. Sen ne kadar gerizekalı bir adam. Bak yine gidip oraya ölecek bak şimdi. Eşşoğlu eşek ya.
Main'den biri vuruyor. Sona kalman lazım adam vurman için. Öyle adam vuramaz.
Susturmayacağım abi, bu geri zekalının tek dinlemek istiyorum ya. Şu kafayı bir sorgulamak istiyorum ha, gerçekten sorgulamak istiyorum. Geri zekalının evladı ya. Vallahi geri zekalı ya.
Adam bana sövdü, ben bir şey demedim.
Ya baba Allah çarpsın muteleceğim bir durum yok. Sor takıma soru ya. Sanki takımı beyittim de diyor ki son soru izliyorum falan diyor.
Sona kaldım.
Beyni yok, beyni yok ya.
Hayır, aklı olsa zaten kimseye küfür edip böyle salak salak flame atmaz. Bir oyun en fazla kaybedersin. O milletin anasını avradını sövüyor geri zekası.
<laughs> Bu da Sage burada Sage sövüyor. Elbow'da Omen var tam şurada.
B açıldı. Diğerleri B'deydi, geliyorlar.
GT var. Atıyorum, koş vur.
Yolasana flash.
Gel double pick gel. Amına koyayım. Helal.
Sen bu tere boş ver şekerim.
Yok yok muhtemelen. Ya oğlum kafasını harbiden merak ediyorum. Bir insan sıkıntılı olamaz yani. Hiç geri zekalı. Bak şunu yapma yani sesi kız adama sövme.
Sövme anama sövme.
Bu bir. Lobi de bana troll diyor.
Bana diyor ki diste niye Mehmet yapmış.
Gelmiş sana da troll diyor.
Sen de Mehmet yapmış.
Bak konuşuyor bak. Abele bak abi.
Geri gel, A döndürelim. A döndürelim hadi. Bekle sen bizi bekle birim, tamam mı? Biz oynama da oynama.
Bak birime. Helal kardeşim. Aldı kilini. Reis.
Arka geliyor, arka arka. Kanka
Bir düşman kaldı.
Sedo abi sinirlenmiş. Kanka ben biliyorsunuz ben normalde böyle kişilerle laf dalaşına girerim. Bir maçta iki tane aptal olursa buna şaşırıyorum cidden.
Geri git. Ben hiçbir şey yapamadım.
Önüne flash attım, attım sana.
Gidiyorum. Sahte ışınlanma.
Sona kalman lazım adam vurman için. Öyle adam vuramaz.
Ne oldu? Yar!
Eşek ya kıza bak.
Bu yarının son.
Ultimle A girerim. Girersiniz arkamda.
Lan yoru senin ismin ne lan? Yoru ismin ne?
Söyleyeceğim, biriniz gelin B'de orba aldırın.
Tanıdı ya beni direkt muhtemelen. Eda sen misin? Hı? Elbow'da Cypher var. Bekle elbow vuracağım.
Ver bombayı, ver bombayı.
S**em yapacağınız işin anasının tek veya yapmıyorum. Sikerim oynamıyorum.
Diyorum.
Selamun aleyküm.
Bir düşman kaldı.
Böyle de yardım yersin biri.
Amına. Neye bak?
Bana bak, birime bak bak bak, birime bak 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 salak.
Ayakta kalan son oyuncu.
Birim sen var ya gerçekten acınası bir insan. Önündeki kiraldı diye çocuk gibi trip atıyor Allah'ım. Ya kanka biz nasıl adamlarla oynuyoruz cidden
Ya sus Brim bak sus korum seni.
Gördün mü ne yaptığını? Bıçak atacaktı, jet gitti vurdu diye şey yapıyor, kendini yakıyor. Kanka Allah çarpsın beyin yoksunu ya yani çocuk çocuk adamlarla oynuyoruz ama.
Birinin tanıdığı ismini söyle ismini söyle diyor. Bir saattir sen muteledin zaten.
Biliyorum biliyorum şu an ismim zaten onu size söyleyince muteledim ama. Gerçekten acınası bir adam ya.
Size info verelim.
Sage biraz daha en azından şey de düzeldi de biraz laf yiyince.
Range 121.
Suyuna, taşına, toprağına bin kere vereyim birimin annesinin ağzına.
Lay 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 la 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 lay lay.